İşitme çocukluk çağında dil gelişiminde, yaşlılıktaysa beyin sağlığında büyük rol oynuyor. Geç teşhis edilen işitme sorunları beynin işleyişini olumsuz yönde etkiliyor diyen uzmanlar aileleri uyarıyor.
Televizyonun sesini çok açıyorsa, gergin ve öfke kontrolünde sorun yaşıyorsa, okul başarısı düşükse dikkat! Çocuğunuzda işitme sorunu olabilir. Yapılan araştırmalara göre iki ile on iki yaş arasındaki çocukların yüzde ikisinde işitme sorunu bulunuyor.
Sınıfta dersini takip edemeyen çocuklarda, işte aile içinde iletişim bozukluğu olan çocuklarda e, işitme taraması tekrar bir şekilde yapılması lazım.
Dünyada beş yüz milyon kişide işitme problemi görülüyor. İşitme problemi doğuştan da olabiliyor, sonradan da kazanılabiliyor. Ancak uzmanların söylediği önemli bir nokta var. O da işitme problemine mutlaka zamanında müdahale edilmesi gerekiyor.
Çocuklarda işitme sorunlarında hem medikal tedavi hem de kulak için implantlar kullanılıyor. Ancak bazı aileler tedavi için kullanılan kulak implantlarına mesafeli yaklaşıyor.
İmplantlardan kaçınıyorlar. Bu doğru bir şey değil. Yeni bir tedavi bekleyeceğim. Ben cihaz kullanmak istemiyorum ya da çocuğuma implant yaptırmak istemiyorum derlerse beynin o bölgesi ses duyamayacağı için işitme bölgesi dört yaşından sonra e, o beynin o bölgesi körelmeye başlayacak. Yeni tedavi beklemekle iyilik yapmış olmuyoruz, kötülük yapmış oluyoruz.
Zamanında tedavi edilmeyen işitme kaybı başka sorunlara da davetiye çıkarıyor.
İki kulakta da işitme kaybı olan bir çocuk dört yaşından önce tedavi edilmez ise bu sefer dil gelişimi bozuluyor. Bu sefer ameliyat olsa bile dil gelişimi yerine gelmiyor.
Uzmanlar uyarıyor, sadece çocuklarda değil, yaşlılarda da ertelenen işitme tedavisinin dramatik sonuçları oluyor. İşitme sorunu demansı hızlandırıyor.
Demansın daha geç gelişmesi için yine işitme bu açıdan da önemli. Yaşlı vatandaşlarımızın da hani çekinmeden, utanmadan hani işitme cihazını kullanması lazım ki e, karşıyla iletişim kurabilsin.
Kısa bir reklam arasına gidiyoruz, ardından bültenimizi kapatacağız.